Merhaba arkadaşlar bugün e, uçurtma yarışı yap yarışması yapacağız e, arkadaşlarım Aras daha önceki bölümlerden de biliyorsunuz Ece ve Ayas. Evet bu arkadaşlarla bu uçurtmayı en uzun süre havada tutan kazanıyor. Orada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet kim başlıyor ilk önce? İlk önce, önce. Aras başlıyor. Aras'tan başlıyoruz evet. Aras'tan. Şimdi başlıyoruz. Başla. bir say i̇ki, evet, bir, iki, üç, dört, beş, alt, beş, yere değdi beş, bitti beş, beş, beş evet ikinci ikinci kim Ece olsun. Ece olsun ikinci ben ben. Ege önce bir ıslık çal bakalım bize. Bir ıslık çal. Yap, elini yap. Elinle yap ıslık. Elinle yap Ege. Dur bekle. Evet başladık. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. koş, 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 koş. Tamam oradan da buraya gel. Gel bekle bekle. Evet şimdiki sıra Ece'de. Evet Ece'de. 1 2 3 Üç. 14, 15, 15, 17, 17. Evet şimdi Kaan yarışıyor. 1 2 3 Evet 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ağaca takıldı. Devam et. Koş. 11. Ağaca yeah. takıldığı için. Evet. Ece birinci oldu. Alkışlıyoruz. Alkış. Helal olsun. İyi uçurdum valla. Evet. Arkadaşlar. Evet. Valla çok iyi yarıştı Ece. Çok güzel bir videoydu bence. Siz de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.